Acaba narsist biri miyim? Narsist isem nasıl değişirim?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz narsist bir insan olduğunuzu düşünüyorsunuz ve kendinizi nasıl değiştireceğini düşünüyorsunuz. Muhtemelen bu noktaya geldiyseniz zaten hani büyük bir yol kat etmişsiniz demektir. Çünkü narsistlerin en temel özelliği nedir? Narsistler narsist olduğunu kabul etmiyor. Yani aslında kendilerini narsist olarak görmüyorlar. Ama tabii zaman zaman insanlar ilişkileriyle, aileleriyle, arkadaşlarıyla, sosyal hayatıyla yaşadığı problemlerden sonra bazen bunun farkına varabiliyor. Acaba ben narsist miyim diye kendini sorguluyor. Eğer sorunuzun cevabı evet ya sanırım bende narsizm belirtileri var, evet ben de narsist olabilirim diye düşünüyorsanız bununla başa çıkmak için yapmanız gereken aşamalar neler? Birincisi arkadaşlar, öncelikle bir kendinizi bir kabul edin. Yani bir birey olarak, bir insan olarak duygularınızı, düşüncelerinizi, yaptığınız hataların neler olabileceğini, bunları doğruları neler, bunları nasıl doğrularıyla değiştirebilirsiniz? Öncelikle bir kendinizi kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü kendinizin bir narsistlikle ilgili, narsizm kişilik bozukluğu ile ilgili belirtilerinizin olması bu tamamıyla sizi %100 narsist yapmaz ama tabii bununla da baş etmeniz gerekiyor. Kendinizi kabul ettikten sonra problemin belirlemiş oluyorsunuz. Nereleri düzeltmeniz gerekiyor? Hangi aşamalarda narsist davranışların içine giriyorsunuz? Bunları belirledikten sonra diğer aşamaya geçebilirsiniz ki bu aşama empati geliştirme. Narsist insanların genellikle empati yoksundurlar. Çünkü karşı taraftaki kişilerin duygu ve düşüncelerini önemsemezler. Öncelikle kendi duygu ve düşünceleri vardır. Eğer eşinizle bir probleminiz varsa eşinizin kırılganlıklarını fark etmeye başlayacaksınız. Nelerden hoşlanıyor, nelerden hoşlanmıyor, onu kırdığınız cümleler, kendinizi onun yerine koyarak aynı davranışı ben onun tarafından görsem ne tepki verirdim diye bu davranışları geliştirmek, kendinizi bu şekilde konumlandırmak, empati geliştirmek, problemin tanımlanması açısından, kendinizi doğru konumlandırma açısından, çevrenizdeki partnerlerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal hayatınızda olan iş iletişiminizle ilgili size çok şey katacaktır. Üçüncü aşama, empatiyi geliştirdikten sonra terapi alabilirsiniz arkadaşlar. İnsanların dertlerini anlamak, dertlerini anlatmak, problemlerini anlatmak, problemlerin tanımlanması, yani bir terapist eşliğinde Narsizm nedir? Aşamaları nelerdir? Bu aşamaları adım adım tanımlanması, bir kişinin bu konuda sizi yönlendirmesi, yol göstermesi size çok iyi gelecektir. Gerçi narsizm noktasına, narsizme battıysanız arkadaşlar, terapist de zaten size çok cazip gelmiyordur. Muhtemelen biriyle dertlerinizi ya da problemlerinizi konuşmak bile size zaten itici geliyorsa muhtemelen zaten narsizmin içindesinizdir. Yani çünkü terapist bana ne anlatabilir ki, ne verebilir ki? Hani terapist de kim diyorsanız zaten bir tık narsistsiniz zaten. Yani ama tabii biz burada bir problemin varlığını kabul etmiş narsist bireylerin bu problemle başa çıkarken hangi aşamalardan faydalanacağını gösterme açısından söylüyoruz ki terapi sizin kendinizi tanımlamanız, doğru ve ortalama, standart, sağlıklı bir bireyin davranışları neler, bu davranışlarda hangi tepkiler vermesi gerektiği ile ilgili terapist size ciddi katkı sağlayacaktır. Arkadaşlar kendinizi sorgulayın. Ben doğru mu davranıyorum? Doğru bir davranış içinde miyim? Bundan sonraki hayatımı, sosyal hayatımda insanlarla olan ilişkilerinizde, ailenizle olan ilişkilerinizde, dostlarınızla olan ilişkilerinizde, arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde acaba doğru davranışları sergiliyor muyum? Benim davranışlarım insanların benimle olan iletişimini ve ilişkisini, birlikteliğini, arkadaşlığını besliyor mu, kırıyor mu, döküyor mu? Yoksa onarıyor mu? Bu kendinizi sorgulama sürecinde çevrenizdeki insanlara da empatik bir bakış açısıyla daha sağlıklı bir orta yol yakalayabilirsiniz. Başkalarıyla olan ilişkilerinizi sorgulayın. Yani kendinizi sorguladığınız gibi arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi de sorgulayın. Kırıcı mıyım, yapıcı mıyım? Az önce söylediğim gibi. Acaba onların tavır ve davranışlarında sizi etkileyen noktalar neler? Sizin tavır ve davranışlarınız neler? Çünkü narsist insanların en temel sorun çektikleri, zorluklandıkları nokta zaten başka insanlarla olan ilişkileridir. Yani kendi evinizde baş başa, tek başınıza bir dağın başında yaşıyorsunuz. Narsistsiniz. Kimseyi enteres etmez arkadaşlar. Bu kimseyi de etkilemez. Kimseyi de zorlamaz. Hani sizi de zorlamaz yani. Ama en temel noktada sizin zorlanacağınız nokta nedir? Narsist bir bireyseniz çocuğunuz zorlanır, eşiniz zorlanır, sevgiliniz zorlanır, okul arkadaşınız, iş arkadaşınız, dostlarınız, komşularınız, trafikte diğer insanlar, yani zorlanacak bir sürü insan. Çünkü başka insanları zorluyorsunuz siz narsist davranışlarla. Tamamen ben merkezinde ve kendi merkezinizdeki bir dünyadan hayata baktığınız için bu sizi zorluyor arkadaşlar. Başkalarıyla olan ilişkilerinizi de sorgulayın.
Ve en önemlisi kendinizi geliştirin arkadaşlar. Ben buyum, ben bu kadarım, işinize geliyorsa ben böyleyim noktası sizi köreltecektir. Ve bu noktaya geldikten sonra narsist bir birey olarak ben terapistte çalışmam, ben kitap okumam, ben kendimi geliştirmem, ben böyleyim. Ben işine geliyorsa bu noktası bir bitiş noktasıdır. Aslında bir zirve noktası değildir. Çünkü insanın gelişiminin zirvesi yoktur. İnsanın kendine katacağı değerin zirvesi yoktur arkadaşlar. Eğer kendinizi bir yerde zirveyi görmüş, artık yeterli, bitti diyorsanız arkadaşlar narsizmin zirvesindesiniz. Hayırlı olsun. Ama eğer ben daha da kendimi geliştirebilirim, oğlumdan da bir şey öğrenebilirim, kızımdan da bir şey öğrenebilirim, eşimden de bir şey öğrenebilirim, sevgilimden de, dostumdan da, komşumdan da, patronumdan da, işçimden de bana bir şeyler katabilirler. Onlar da bir şeyleri benden daha iyi yapıyordur düşüncesi sizi geliştirir arkadaşlar. Eğer ben hiç kimse bana bir şey öğretemez, ben zaten her şeyi biliyorum, her şeye hakimim, ben hep haklıyım, siz hep haksızsınız düşüncesindeyseniz zaten narsizmde devam ediyorsunuz. Bundan çıkmak için insanlardan ne öğrenebilirsiniz, kitaplardan ne öğrenebilirsiniz? Bu sizin bir yerde artık zirvede değil, gelişime açık, aslında daha geniş bir perspektif kazanmanızı sağlayacaktır. Kendinizi geliştirme önemli bir ipucu. Arkadaşlar uygulamaları birebir takip edin ve kendinizi sorgulayın. Acaba bende var mı diye. Daha sağlıklı iletişim, daha sağlıklı bir birey olmak için bunları birer birer uygulayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.